Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün köstebek pasta yapacağım. Malzemeleri: 2 su bardağı unum, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu keki için, 4 yumurta ve 3 yemek kaşığı kakao keki için, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı sütüm, 1 su bardağı şeker ve krem şanti için 1,5 su bardağı sütüm ve bitter çikolatam ve 2 muzum ve krem şanti. Şimdi yapımına başlayalım. Öncelikle 4 yumurtamı alıyorum kabıma ve sıvı yağımı ve şekerimi iyice karıştırıyorum arkadaşlar. İyice karıştırdıktan sonra şimdi sütümüzü ilave ediyoruz arkadaşlar. Bir bardak sütümüzü ve tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. İyice karıştırdıktan sonra unumuzu ekleyeceğiz arkadaşlar. Ben unuma kakaoyu, vanilyayı ve kabartma tozunu ekledim. Hepsini birlikte yavaş yavaş böyle ekliyorum ve karıştırıyorum. Ve diğer unumu da ekledim arkadaşlar. Şimdi tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Kekimi böyle karıştırdım arkadaşlar. Şimdi borcamımın altını yağladım. Borcamımı boşaltıyorum kekimi. Şimdi kekimizi 180 derece önceden ısıttığımız fırında 30 dakika pişirmeye gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi krem şantimizi hazırlıyoruz. Boşaltıyorum krem şantimi. 2 poşet ve 1,5 su bardağı sütümü boşaltıyorum. Evet arkadaşlar, krem şantimizi güzelce köpürtüyoruz. Çikolatamı doğradım arkadaşlar. Şimdi krem şantimin içine böyle boşaltıyorum ve güzelce karıştırıyorum. Güzelce karıştırdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi muzlarımı doğruyorum arkadaşlar. Böyle ince ince.
Kekimi fırından çıkardım arkadaşlar. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, kekimizi böyle bardak yardımıyla çıkartıyoruz. Böyle. Evet arkadaşlar, bardak yardımıyla çıkardım böyle. Kalan kekimizi de böyle elimizde iyice parçalıyoruz. Böyle iyice parçalıyoruz arkadaşlar. Güzelce kekimi böyle ufaladım arkadaşlar elimle. Evet arkadaşlar, muzları bu şekilde diziyoruz. Ve şimdi krem şantimizi böyle üzerine sürüyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde kekimizin, ufaladığımız kekimizin üzerine böyle indiriyoruz. Evet arkadaşlar, köstebek pastalarım hazır. Köstebek pastalarım harika oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.